Merhaba, ben Soner Yanık, çocuk gelişimi uzmanıyım. Aynı zamanda diyetisyen ve psikoloji yandalı yapmaktayım. 0-18 yaş normal gelişim gösteren, özel gereksinime ihtiyaç duyan, yardıma muhtaç ve korumaya muhtaç risk altındaki çocukların zihinsel, duygusal, dil ve motor becerilerinin gelişmesinde destek programı hazırlayan ve bu programları uygulayan, aynı zamanda uyguladıktan sonra aileye, çocuğa, topluma hizmet veren personeller çocuk gelişimi uzmanı olarak adlandırılabilir. Çocuk gelişimi ve eğitimi ile ilgili bilgi, beceri, tutum ve davranışların hangi yaş grubundaki öğrencilere uygulanacağı Milli Eğitim Bakanlığı tarafından verilmiştir. Çocuk gelişim uzmanları bu program ve mevzuat dahilinde hazırlanan programı uygular ve programa uygun aileye bilgiler verir. Normal gelişim gösteren çocukta istenilen bir çalışmayı geliştirebiliyoruz ve istenilen kazanıma hızlıca ulaşılabiliyoruz. Ancak özel çocuklarımızda bu birazcık daha zaman alabiliyor. Belki bir ay, belki bir yıl ama önemli olan bu temel becerileri ardışık bir şekilde çocuklarımıza kazandırmaktır. Bir beceriyi özel çocuklarımıza kazandırmadan maalesef ki diğer beceriye geçemiyoruz. Seanslarımızda adım adım ilerliyoruz. Sürekli tekrar ediyor ve sürekli farklı materyaller kullanmaya dikkat ediyoruz. Seanslarımızın en önemli unsuru çocuklarımıza oyun temelli öğretimdir. Oyun çocuğun işidir. Çocuk hayatına katkıda bulunabilecek birçok bilgi ve davranışı oyun yoluyla öğrenir. Ebeveynler nasıl ki çocukların barınma, beslenme, uyku gibi ihtiyaçlarını gideriyorsa, oyun da çocuk gelişimi için en önemli ihtiyaçtır diyebiliriz. Oyun çocuğun kendini ifade etmesinde, kendi yeteneklerini keşfetmesinde, sosyal, duygusal, motor, dil becerilerinin gelişmesinde en önemli faktördür. Oyun çocuğun en önemli iletişim aracıdır. Tekrardan söylediğim gibi oyun çocuğun en önemli işidir.